Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum ve hayırlı sahurlar dilerim. Sizler için dört tane sorumuz var. Sorularımız yine karma olacak. Türk İslam tarihi, ilk Türk devletleri ve Osmanlı tarihinden olacak. Bakalım dörtte dört yapabilecek misiniz? Bakalım işinize yarayacak mı? Dilerseniz hemen sorularımıza bakalım. Umarım sahurunuz iyi geçer. Çayınız hazır değil mi? Bakıyoruz şimdi. Şöyle yapalım. İlk sorumuz Türkiye Selçuklu tarihi ile ilgili. Sevgili arkadaşlarım, bu isyanları kafanıza kodlayın, monteleyin. Bakalım şimdi. Türkiye tarihinde çıkan ilk dini nitelikli ayaklanmadır. Bu ayaklanma ile Selçuklu Devleti'nin otoritesi sarsılmış ve devlet halk ilişkisi zedelenmiştir. Ayaklanmanın güçlükle bastırılması devletin zayıfladığını ortaya çıkarmıştır. Parçada anlatılan isyan hareketi aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru Ö S Y M tarafından tercih edilebilir. Dikkat ediyoruz. Türkiye tarihinde çıkan ilk dini nitelikli isyanı arayacağız. Baba Zünnün Kanuni döneminde çıkan bir isyandır değerli arkadaşlarım. Bunu eledik. Şeyh Bedrettin ayaklanması. Bakın Türkiye tarihinde diyor Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinde çıkan ayaklanmadır. Baba İshak bırakalım. Bozoklu Celal İlk önce Yavuz Sultan Selim döneminde çıkan isyanlardır. Bu isyanlara biz ne diyorduk? Celali isyanları diyorduk. Canberdi Geza Canberdi Gazali aynı şekilde Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkan bir isyandır sevgili arkadaşlarım. Türk tarihinin ilk ayaklanması, ilk dini ayaklanması Baba İshak'tır. Yani Babailer dediğimiz ayaklanmadır. Cevabımız C şıkkı. Şeyh Bedrettin'le karıştırmıyoruz. Şimdi Şeyh Said'le özellikle karıştırmayalım. Şimdi geldik Osmanlı tarihine. Bakalım. Şöyle yapalım. Anlaşmaları bilmemiz lazım. Aşağıda verilen antlaşmalardan hangisi Osmanlı Devleti ile Rusya arasında ittifak niteliği taşımaktadır? Bakalım. Berlin Antlaşması. Şimdi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Berlin Antlaşması imzalandı ve Osmanlı çoğu yeri kaybetti. Bunların başında Sırbistan, Karadağ ve Romanya gelmektedir. İttifak niteliği midir? Değildir. Kütahya Antlaşması bin sekiz yüz otuz üç büyük devletlerle Kavalalı Mehmet Ali Paşa arasında imzalandı. Paris bin sekiz yüz elli altı Osmanlı bir Avrupa devleti sayıldı. Bu da değil. Hünkar İskelesi'ni bırakalım. Balta Limanı hangi devlette imzalandı? İngilizlerle. Tamam. Hünkar İskelesi kimlerle imzalandı? İkinci Mahmut döneminde Ruslarla imzalandı. Amaç neydi? Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanının önüne geçmekti. Ve burada Rusya Osmanlı Devleti ile birlikte hareket edecekti. Sevgili arkadaşlarım, denize düşen yılana sarılır. Cevabımız D şıkkı. Çünkü inanın Rusya Osmanlı'yı yıpratan devletlerden biridir. Daha fazla yorum yapmak isterdim ama süremiz kısıtlı. Bakalım. Bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Türklerin İslam dinini benimsemeleri devlet yönetiminde aşağıdakilerden hangisinin önemini artırdığı söylenemez. Abbasi halifesi doğru mudur?
Doğrudur değil mi? Çünkü Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra artık Abbasi halifesin, halifesinden menşur alacaklardır. Hutbe okutma, Tuğrul Bey'e örnek verebiliriz. Tıraz ve hilat kuşanmanın tıraz elbise demektir sevgili arkadaşlarım. Kafanız karışmasın. Şer'i hukuk, biliyorsunuz ki Türklerde, eski Türklerde şer'i hukuk yoktu. Bu da tamam. İkili devlet teşkilatı var mıdır? Tabii ki yoktur. Çünkü ikili devlet eski Türklere özgü bir durumdur. İslamiyet'i kabul ettikten sonra artık merkezileşeceklerdi bunlar. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım. Padişah birinci. Murat dönemi. Bakıyoruz. birinci. Murat döneminde Yeniçeri Ocağı'nın temellerinin atılması aşağıdaki birliklerden hangisinin yeterli olamadığının kanıtıdır. Top, topçu ocağı, yaya ve müsellem, humbara, tımarlı sipahi, sakalar. Şimdi top, topçu ocağı adı üstünde değil mi? Top dökerler. Bu değil. Yaya ve müsellemi bırak, bir bırakalım. Humbara ocağı mayın, mermi, mayın ve mermilerden sorumlu olan kişilerdir. Tımarlı sipahiler taşrada görev alırlar. Tamamdır. Sakalar savaş sırasında su taşırlar. Sevgili arkadaşlarım, Orhan Bey döneminde ilk düzenli ordu kurulmuştu değil mi? Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kuruldu. Ancak bu yetersiz kalınca Padişah birinci. Murat ne yaptı? Devşirmelerden oluşan sabit bir ordu kurdu. Biz bu orduya ne diyoruz? Yeniçeri o A, Yeniçeri Ocağı diyoruz. Yeniçeri Ağası demeyelim, tek bir kişi değil. Yeniçeri Ocağı diyoruz. Cevabımız B şıkkı, Yaya ve Müsellem etkisiz kaldı. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Umarım dörtte dört yapmışsınızdır. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bir sahur programının daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.